Ee, bunları alalım şöyle. Bunların hangisi? Hangisini attın oğlum? Ha, on beş Ocak. İlk bundan başlıyormuşuz. Tamam. Eğer şutu sokarsa yetmiş beş bin dolar mı alacak? Aldı mı? İyi para.
Buy me a new car.
No.
Oh, come on.
We're gonna get married.
Bit,
You're gonna get married. You're gonna propose. We're gonna get married. We're gonna get married. We're gonna get married. We're gonna get married. You're gonna propose. We're gonna get married. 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 Need more of these.
Chill.
We're gonna get married. You're gonna propose. You're gonna propose.
Ben evlenirim mi?
You're gonna propose. You're gonna propose. You're gonna propose. You're gonna propose.
No.
<laughs>
Dikkatli olun ey Avrupa. İşte bu size Türklerin cevabıdır.
Lan!
İşte ilk uçan insanlar Türklerdir.
Ananı s- <laughs> Güzel video hocam. Ablam üşüteceksin, yapma ya.
What is the biggest lie you've ever told your mom?
Uh, I love you.
Emotional damage.
어? 야, 잠깐만, 이런 실수도?
Oy! Ne oluyor?
어?
My power does not end. Ask for aid and you shall receive. I'm on my way. Headshot, healing you. Continue to fight. Continue to win. Together, for duty is not over.
Lan!
Shake it like a pit bull. Back then they didn't want me, now I
This little boy was trying to fight with me, but I ain't no hoe.
Ananı sikeyim.
Are you stupid?
Babam yaşında adam bir restoranda, ayıptır söylemesi, yemek yiyoruz ailece. Yanda babam yaşında. Görüntülü görüşme. Ya, bütün restoran dinliyoruz. Babam yaşında. Şimdi enişte, sen benimle aynı zamanda bu telefona kavuştun. Ben senden daha küçüğüm. Edebi senden öğretmem, öğrenmem lazım. Ben biliyorum, sen bağıra bağıra görüntülü. Senin sesin zaten çirkin. Arayanın sesi <clears throat> filtreden dolayı ayrı çirkin. E bir de benimkini sen duymuyorsun. Ben seninkini niye duyuyorum?
Bütün konuşmada şahitlik ediyoruz.
Niçin böyle bir haldeyiz? yani, Evet abi.
Çok sık oluyor bu ya.
Harbi bu niye set post gibi amına koyayım? Ağlayacağım şimdi ya.
Arayacağım ya. Biz böyle büyüdük ya. Alo. Ben seni arayayım. Çünkü bu eskiden şey vardı ya. İlk çıkan telefon markaları vardı. Bir önce bir gösterme adet oldu. Sonra ayıp oldu. Sonra çalınca böyle bir, böyle bir şey. Ben seni sonra arayayım mı falan. Gösteriş olmasından herkes beni arayan eltimi görsüne geldik yani.
O üstüne dökülmüş oldu mu?
Bu bizim nargileci abi ya, Ertan abi. Abi sen de mi?
Onlar böyle yapıyor. Biz
Vallahi.
Ananı sikeyim gitti telefon amına koy. Pirinç ver pirinç.
Vallahi.
Baba üstümü döktün ya. Sikerim üstüne lan telefon gitti.
Girls know that I'm nasty. I sent her back to her boyfriend with my handprint on her ass cheek.
Abicim biz buraya kız izlemeye mi geldik ya? Allah Allah. Evet. Hiç öyle şey olsun yani. Olay olur diye dedim o lafı da yani. Yoksa ben de şikayetçi değilim fazla. Onunu sikeyim. Nasıl yaptı lan?
Pardon pardon beyefendi. E, yastıkla alamıyoruz yalnız.
E, damsız alıyorsunuz, yastıkla mı alamıyorsunuz beyefendi?
Abi hoş geldin. Hoş bulduk. Ne hazırlıklı gelmişsin.
Bugün ararsa o iş sizde.
Abi hiç sorun yok. Bizi inşallah aramaz ya.
Ağzını açsa var ya güzel. Bir dakika bir dakika. Kız arkadaşım arıyor. Lütfen susar mısın? Yastık koy. Efendim aşkım. Uyuyakalmışım. Arayayım ben seni ha. Tamam. Televizyon izlerken oraya gitmişim ya. Tamam. Hadi. Hadi şey yaparız. Devam. Seni na na na
Bir daha söylesene. Bir daha söyle.
Ona söyler misin? Benim yavrumsun, onun değil. Doğururken kıçım çıktı.
İkisini topladığımız zaman ne yaptı? yirmi iki.
Hocam yirmi iki etmez ama yirmi üç ediyor.
Evet, yirmi üç eder. Tabii biz de çok yoğun çalıştığımız için biz de bazen hata yapabiliyoruz. Arkadaşınızı tebrik edin. Arkadaşınızı dersi dikkatli dinlediği için tebrik edin.
Sağ olun hocam.
Siktim belanı. yirmi üç.
Guys actually had that deep of a voice. I'm convinced they purposely just be like, hey.
She knows. She knows. Call the council. Where's the landlord? We must get this addressed.
So she's discovered the council's voice is a fake. Very well.
We must locate her informant. Grant this woman our finest detective. And send the Batmobile. She's invited to the interrogation.
Lan bu mu?
She'll talk.
Aa, bu kanal şeydi değil mi? Duru'yla e, Nide'yi <laughs> paylaşıyorlardı sürekli. Aklıma geldi, tamam. Tamam. Hatırladım bu kanalı. Okey, tamam. Okey. Güzel.
Mutlu oldu enayi. Onun adı Ali.
Bunu da almışız.
Yollardayım ben.
He?
Ben gidiyorum, yolun kenarına kocaman oraya çorba yazmış.
Olay bu ya.
Hayvan gibi toteme çorba yazmış. İçeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek. Ananı sikeyim. Hayallerimle oynadın orospu çocuğu. Ayak lazım, paça lazım, İşkembe lazım.
He?
Mercimekle avradını siktiğimi madem yok. Neden oraya kocaman çorba yazıyor orospu çocuğu? Çorba!
Ya yavaş vurun oğlum, yere yavaş.
In your mind.
My husband help this guy is hitting on me to see his reaction.
He's looking for me. He's going the wrong way.
Yeah.
Who was it?
It was that guy.
The giant guy? What was he saying?
He was just hitting on me.
Are you like wanting me to go talk to him? Look, that...
Yeah.
No way. That guy could like eat me whole.
Begging you, put your loving hand out, baby.
S M'nin açılımını yap.
F S M.
Uzun adı ne onun kardeşim?
Abi uzun.
Köprü.
Ay yarabbim ifrit geldi ya. Vallahi cinnet geçireceğim şimdi. Ya uzun köprüyü unut. F S M neyin kısası ya? Neyin kısası?
Ne bileyim ben de.
Ya F S M diyorsun.
Everyone needs to do this. Take your finger, cover one of your eyes, and then look at your finger with the other eye, and then take it off.
Olmadı ki ananı sikeyim ben de.
Olur abi. Vurayım mı?
Vur.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gel vur bir tane.
Man, what the hell? I'm not gonna argue with you. Yo, kiss my ass. You mean that?
Bu Ebo ile ben amına.
Yes, kiss my ass. Ain't no way in hell you think Fruity Pebbles is better than Cinnamon Toast Crunch. I never knew that this argument would lead to a reward. Oh, hell, what the, what, what are you doing? What you, what you fixing to do? I'm getting ready to do what you told me to do.
Biz Ebo ile bir tane video kararı aldık chat. Ee, şey, kafa topu oynayacağız. Ee, her maç kaybeden soyunacak. Hatırladınız mı onu? Öyle bir video yapmaya karar verdik. Geçen bir izledik. Onu hatırlayanlar vardır büyük ihtimalle. O videoyu bir şey yapalım tekrardan. Gündeme sokalım hocam. Olur mu? Bak tabii sponsorlu yazdı bir de. Lan oğlum ciddi değildik, şaka yaptık ya. Yani soyunuruz da kafa topu oynamayız büyük ihtimalle.
I'm puckered up and ready to go.
Beni de alın ne olur.
Az önce depoyu fullledim, altı yüz yirmi dedi pompacı. Dedim gider o kadar. Nasıl yani anlamadım dedi. Dedim yani yüzü geçmezsen altı yüz yirmi kilometre gider tek depo dedim. Yok abi o tutar dedi. Biraz
altı yüz yirmi lira ne amına koyayım ya.
Başladı.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş böyle gidiyor arkadaşlar. beş lirayla yirmi beş liraya kadar gidebildim.
Helal.
Ama yirmi liranız, elli liranız veya varsa yüz liranız bin liraya kadar sayabilirsiniz.
Güzel.
İnsana iyi hissettiriyor.
Bu ne? Ananı sikeyim.
Hey man, watch where you going. Oh, my bad kid. I was just on you.
Messi demiş ki artık gol atmayı değil, golü yaratmayı tercih ediyorum demiş Messi. Ronaldo ne demiş biliyor musun? Yaratmak Allah'a mahsustur. Sen ne diyorsun öyle orospu
Helal olsun. Bu abla yani.
Yapıyorsunuz? Sakin. Sakin.
Peki mesela be, görüşmeleriniz falan var mı özel hayatınızda?
Ya karşılaştığımız zaman, komşum çünkü, karşılaştığımız zaman, dışarıda gördüğümüz zaman merhaba merhaba, bazen gece bir yere gittim.
Hani
Sen benim yüreğimde kanayan bir yarasın. Sevdamla.
Ama bugün açıkçası çok derin bir yalnızlık hissettim.
Bak.
Peki görebilir miyiz bro? Gel bebeğim. Kargolar sehpa.
Oh, Mobile Sounds, the best.
Fucking shit. Amına kodumun çocuğu. Look.
So you get yourself all upset
five hundred twenty-seven pounds.
I don't want the penny.
Pounds is fucking money. Money is money lan.
See how you're getting yourself all upset?
Money.
I think I've got a good job.
O kimse kimse, kim olduğunu bilmiyorum. Kimse beni arasın. Ya Rasim. Ne dedi? Ne dedi duymadım. Kimse kimse kim dedi? Ya Rasim.
Burada bazen böyle uzaklara bakarken seyrediyorum.
O siktir.
These books has an Easter egg. There. How to comb your mustache, Clifton M. Fishbach. That's my dad's name. And my dad had a killer mustache. Here's a picture of my dad with a mustache. Um, they put this in because I said to them how important this game was to me. This was
Bu chatten birilerinin yengesiydi, bakmayın yani öyle chat haberiniz olsun. Birilerinin yenge, yenge bu yani. İkisi de yenge yani. O derece.
Mom, I already told you I like men.
Türkiye'de Tuğkan diye birisi varmış. Gerçekten aklım almıyor, nasıl bana benziyor abi. Bir de beni onunla kıyaslıyorlar ya, şaka gibi. Gülümsediğime bakmayın, onu bir yakalarsam, götünü keseceğim. Yüzüne bakıp nasıl beni seninle kıyaslarsın diye söyleyeceğim. Ben, Aquaman'im abi. Ben kimseye benzeyemem.
Oh.
Paramı geri ver. Paramı geri ver.
Aa, para mara yok. Bitti gitti.
Nereye gitti lan?
Şöyle ki bu tarlaya bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere de bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış.
Ne?
Lan sikerim kekere mekereni, paramı geri ver.
Stars'a geldim. Elimde kağıt kalem. Bilmiyorsan oynamayı ağlamayacağım madem. Aynen bence de.
Avli.
Ama
Bak <laughs> şimdi Nida geldi, Duru da gelecek şimdi.
Yalan doğrudan kaçar.
Birazdan Duru gelecek. Dur.
Karanlık aydınlıktan kaçar. Güneş yanlıştır ama ışık saçar.
Güzel.
Doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle kartal yalnız uçar.
Güvenlik var ya, benim çantamdan geldi, dedi ki ben de bir şeyler aldım, şampuan aldı. Ben de abi dedim ki abi sen şampuan ne yapacaksın ki?
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diye. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok.
Maganda holigan deplasman yasak, kepenk kapatmıştım esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak.
Kız kardeşimin sadece Roblox için üç K dolarlık bir sistemi var. Yani şu mantıklı düşünmek gerek bence. Bizim alacağımız üç bin T L'lik bilgisayar amına koyayım Roblox'u bile kaldırmaz. Hani bir de hani bu yönden bakarsanız chat kendinizi böyle avutabilirsiniz yani. Ne diyeyim? Hani bir öyle bakın, öyle bakın yani bir de.